Loving you is a losing game. Aa. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant, Top Lane'in en kanser, ezer geçer düşmanı, ezer geçer çıldırtan, ezer geçerleri top gibi çeviren e, karakteri Lilia'yı aldım arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk. Kanalda bir tane videosu var yanlış bilmiyorsam. E, buff aldı biliyorsunuz. Şampiyonlardan aldığı iyileştirme artı W'nün hasarı mıydı Tutekin? Tutekin buraya koymuştur zaten de. Sanırım bir de W'sünün hasarıydı arkadaşlar.
W. Evet.
Aynen, yanlış hatırlamıyorum, büyük ihtimalle öyleydi. Buff yedi biliyorsunuz. Karşımıza da Sion geldi. Allah Allah ya. Allah Allah, ne alaka? Ben ezer geçer istediğim bir maçta karşıma ezer geçer götü büyük bir karakter geldi.
Allah Allah Allah.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Ee, Vayne ve Ezreal var arkadaşlar. Onlar birazcık sıkıntı çıkartacak bize late game'de. Ama e, hallederiz diye düşünüyorum. En azından Tutek'in C C uygular, tutar mutar bir şeyler yaparız. Eğer ki içerik hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Bir de abone değilsinizdir belki, e, unutmuşsunuzdur, bir şey olmuştur. E, bir abone olursanız tadından yenmez diyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum hepinize. Şimdi kardeşim şurada bir yerde Q'yle pusmuş mudur? Şurada bir yerde Q'yle pusmuş olabilir mi acaba? Bir saniye, bir saniye. Şöyle bir gidiyormuş gibi. Ha, burada pusmuş. Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Ben öldüm. Ben orada pusmamıştır dedim de orada pusmuş arkadaşlar. Bak, tamam, başladık. Şimdi başladık işte, tamam, güzel. Hop. O da değdiyse beni. O da değdiyse beni. <gasps> Sen şaka yapıyorsun. Nasıl ya? Oğlum onu değdirsem öldürdüm, adamı öldürdüm ya. Neyse neyse neyse. Neyse arkadaşlar, tamam. Dur bir dakika. Bütün potları harcadım bu arada arkadaşlar. Ignite'ı da boşa verdik. Bu W mu açmıştır? Ben buradan geçemedim mi gerçekten? Ha. Bunu halledeceğim ben de. Ne kadar dayanıklı ya Çar. Ne kadar dayanıklı Çar, değil mi? Tuti, Tuti geldim, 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 geldim.
Abi.
Devam.
E yok mu abi?
Allah kahretmesin. E atsan ya önce Efe'cim. Ha? Oh be. Tuti dedim ki bir an. Karakteri unuttum. Epeydir oynamıyoruz ya. E skill'imi unuttum. Önce E'yi atardım ya. Bir de Çar'ı uzun süre oynamayınca var ya, patates oluyorsunuz. Darius'un Q'sunu Q'ya basarsın, flash ondan sonra atarsın. Bunun Q'su tak diye çıkıyor ya. Unutmuşum unutmuşum. Tamam tamam, geliyoruz geliyoruz hemen. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Kendimize hemen geliyoruz. Sen şunu bir al bakayım, beni bir iyileştir şöyle bir. Allah kahretmesin, bu çocuk neden bu kadar vuruyor bana? Bu çocuk neden bu kadar vuruyor bana? Bu çocuk bu çocuk çok fazla vuruyor bana. Şöyle bir al sen şunu. Ha, beni bir iyileştir ya. Bir şeyler yap bana şöyle bir. Tamam. Biz gittik arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz bir şey yok da sen ne yapıyorsun oğlum? Bak W'süne güveniyor. Farkındayım da. E tutturursam öleceğim, biliyorsun değil mi?
Ya var ya. <laughs> Tamam, Ezreal direkt buraya double buff'ını almaya geliyor olabilir mi acaba?
Yok abi bitti, sıkıntı yok.
Tamam, bir dakika kardeşim. Şurayı da bir alalım. Ha, base atmıyorsun. Aa, W'si yok aslında, denedik mi? Denedik mi? Denedik mi? Denedik mi? W'si yokken arkadaşlar deneyebiliriz biliyor musunuz? Bir dakika. Bir de ölmezsem var ya. Bir de ölmezsem var ya. Let's go. E kardeşim bu kadar zorlamayacaksın demek ki. Al bakayım sen şöyle bir de slow ye. Bir de şöyle bir öl bakayım. Ha. T P'si gelecek arkadaşlar. Hemen T P ile gelebilir. Şuraya şöyle bir vuralım. Şuna da şöyle bir vuralım. Oğlum çok güzel başlangıç oldu bu arada. Mükemmel başlangıç oldu. Süper abi, süper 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 süper. Şimdi kaçıp gidiyoruz arkadaşlar. Burada artık işimiz kalmadı. Şöyle bir base atalım. Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle bir atalım. Karakteri hatırladım artık. Ha, sen şunu şöyle bir al, bir slow ye bakayım bir. Ye bakayım bir oğlum. Bir yan bakayım orada şöyle bir. Takır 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 bir yakıyoruz seni. Çok kanser karakter ya. Çok çok kanser karakter. Sen bana skill mi atacaksın? Ya. Arkadaşlar çok kanserim. Bak çok kanserim. Kanka yanlış yaparsın bu arada. Akıllandın değil mi? Akıllandın değil mi? Yanlış yaparsın dediysem yanlış yaparsın. Oraya gelmeyeceksin. Ah, lanet olsun dostum. Ölmem ölmem, hiçbir şey olmaz bana. Tamam, burayı, burayı bitsin arkadaşlar. Bakayım bir ne geliyor? Büyük minyon geliyor. Tamam, hemen şurada bir seriden ittirdikten sonra base'imi koyacağım. Bizim jungle'da iyi bari orada gitti arkadaşlar. Ejder aldı. Boş gezmiyor.
Ben gezmem abi hiçbir zaman boş.
<laughs> Ya şuna azıcık inanan var mı? Azıcık inanan varsa arkadaşlar boş gezmem hiçbir zaman diyor ya bir de.
Abi oradan Sion'a E tutturabilir misin abi?
Şu
Tam olduğu yerden.
attım işte, tut tut tut. Evet tutturdum bile. Şuraya gidecek gerçi de. Değer herhalde. Yok.
A! <chuckles>
Kardeşim ben buraya göre ayarlamıştım. Adam yürüdü, ne yapayım? Bir dakika. E tutacağım artık yani kardeşim. Bak karşı jungle gelip gelip duruyor yani.
Abi.
Aynen öyle kardeşim. Ben de bundan bahsediyorum.
Abi.
Oralar wardlu olabilir bu arada kardeşim. Oralar wardlu olabilir.
Ben tarayıcı almadım abi de alamet alırım yani. Sıkıntı yok.
Aa burada. Bak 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 bak.
Terbiyesiz herif ne yapıyor abi?
Ne bileyim oğlum, hiçbir fikrim yok. Ne yapıyor?
A, hareketlere bak.
Gir. Gir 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 gir. Öldü öldü. Öldü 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 öldü.
Yandı değil mi? Yandı yandı. Yanmadı mı?
Yanmadı.
Yan yanması lazım.
Tuti yanmıyor. Adam yanmıyor Tuti. Adam yanmıyor. Bu arada bak. Şurada bile rahatlıkla gank attırıyorum. Fark ettiniz mi arkadaşlar ultiyi bastıktan sonra? Lilianın şu W'su engellenemez olsa var ya çok O P olur arkadaşlar. Lilianın W'su atlarken havada böyle bir tokat mokat atıyorlar, böyle şak diye geri düşüyorsun. O olmasa, engellenemez olsa, durdurulamaz olsa o kadar tatlı olur ki bak tadından yenmez. Şu Liandry bir gelsin de bak. Liandry bir gelsin, ben sana neler edeceğim.
Kanka bak çok kanserim. Çok kanserim bak kanka. Kanka çok kanserim. Bak çok kanserim. Arkadaşlar Sion'un yapabileceği hiçbir şey yok ve şu anda muazzam damage atıyorum. Farkında mısınız? Muazzam damage atıyorum. Helal lan Akali. Helal lan sana. Kanka buraya gelme ama. Hah, burayla işin yok.
Alamet açabilirim abi oraya adam yoksa orada.
Adamı öldürdüm. T P'si de yok. Ultisi de yok. Açabilirsin. Neden olmasın?
Çok tatlı olur bence.
Tabii tabii açabilirsin açabilirsin. Neden olmasın? Aç git sen.
Adam burada kesmedik mi abi bu arada?
Aa geldi lan, adam geldi. Olabilir Tuti. Tuti dive atabiliriz bu arada kardeşim.
Evet evet abi. Ku- Kuleyi çek direkt yani. Gitmiş yani gitmemiş. Tamam. Ben giriyorum abi.
Yo yo bir dakika. Tamam gir. Kardeşim şu kuleye bir vursana ya. Şu, şu kuleye bir vuralım artık. Allah kahretmesin.
Abi beni kesecek bu. Kes.
Kardeşim slow'u da verdim ama. Allah kahretmesin. Aa kim geldi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan sen burada? Şş, hayırdır oğlum, ne işin var? Şş, şş, şş.
<chuckles>
Şş, şş, şş. <laughs> Kanseriz ya arkadaşlar. Birazcık abuk subuk hareketler yapmadan tutamıyorum kendimi. Ben bu arada ben olsam Ezreal'a söverdim ya. Ben söverdim abi Ezreal'a. Yani biz ranked oynuyoruz şu anda sanırım. Gold Elo'dayız arkadaşlar.
Rank, rank evet abi aynen.
Yani girmişsin Ezreal jungle oynuyorsun. Affedersin ama yani elin kolun tutmuyor. Cık, olmaz olmaz abi. Yani ya git elin kolun gibi oynadığın karakteri alacaksın ya da e, ranked oynamayacaksın. Eğlencesine girsen eyvallah da ranked'da yapmayacaksın abi. Bu kadar kişi küfür etse şimdi ona haklılar. Sen aptal video, niye aptalsın sen?
Dakika üçte falan bir gördüm abi. Ben onu yani ignore'ladım direkt dümdüz midi.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Yine bana geldiler. Aa, aa, aa. Ne yapıyorsunuz beyler? Bir dakika. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hop. Allah kahretsin, neler neler geldi ya.
Abi sana ne oluyor?
Tamam kardeşim. Öyle aşağıdaki lane'lerden gelip de Valiant'ı top lane'inde darlama diye bir şey var mı? Yok. Canını alır öyle ölürüm arkadaşlar. Vayne'e gitmesi iyi oldu bu arada. Oyun uzasın biraz. Güzel oldu, güzel. Vayne birazcık para alsın. İnansın arkadaşlar. Şimdi karşı jungle iki yedi oldu. Tutekin biraz şey yazsana. Karşı jungle'a dalga geçsene kardeşim. İşte bak ben şöyle güzel jungle'ım. Ben bak V aldım, yırtıyorum, geçiyorum. Sen iki yedi oynuyorsun falan. Dalga geç biraz, anladın mı kardeşim?
<unintelligible> Trash talk mu böyle bir tık?
Trash talk yap tabii canım. Dalga geç biraz böyle. Sen kimsin ki işte Ezreal jungle yapacağım falan yap.
Bir saniye abi tamam hemen yazıyorum.
Çıldırsın biraz. Evet evet hemen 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 yaz. Hemen yaz. Hemen yaz. Ezreal evet, Tutek'in trash talk'unu izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar trash talk yapabiliyor. Senin ananı avradını falan diyormuş şimdi. <laughs> Hayır hayır öyle şeyler yazmıyoruz. <laughs> Yalnız bir yazı yazacak yarım saattir A F K şuradan anasını satayım. Ne yapıyorsun oğlum? Ama orada gelecek o. Sen enayi misin?
Onu diyecektim abi yapacak bir şey yok. Hareket <unintelligible>
Hayır bu çocuğun omurga kıranı patates oluyor bu arada, biliyor musun? Hiçbir manası yok yani Lulu'nun şurada olmasının.
Abi ölüyorum ben. Lulu beni kesiyor.
Ne alakası var oğlum? Ben burada adamı yırttım lan. Bir dakika. Tuti'cim Ezreal'ı gördün. Oğlum sen... Tuti. Tuti, Tuti, Tuti.
Kardeşim bir, bir şöyle bir yavaş bir şey yapar mısınız? üçte üç mü yazdı orada? Arka, arkadaşlar orada bir üçte üç yazdı.
Orada bir tık üç üç oldu abi.
Sion farm almak için girmiş oyuna. Ya kardeşim sen ne yazdın bu arada ona?
Ağlama.
Bir şey yazdın mı? Şöyle bir jungle birleştirelim.
Ormana ormana giremiyorsun yazdım.
Kardeşim de altmış dört farm kalmışsın da ya Tuti. Farm yapmayı öğren falan yaz. Bir şeyler yaz oğlum. Trash talk yap şöyle. Adamı çıldırt Tutekin, çıldırt. Adamı çıldırtmanı istiyorum senden. Jungle Ezreal olup millete laf etme hakkın yok. Ne bu ama, meclis tartışması mı?
<chuckles>
Sen böyle yapamazsın. Millete nasıl laf edebilirsin? <laughs> Şimdi bak hemen trash talk yapıyorum. Ezreal Gromp'la V S atınca kim alıyor?
<chuckles>
<laughs> Kardeşim trash talk yapacaksın ya. Kimse öyle demeye hakkın yok. Ne yapıyorsun sen? Ezreal jungle almışsın. <laughs> Arkadaşlar nasıl trash talk ama? Tutekin'in trash talk anlayışı bu. Sion nerede bekliyor? Sion burada bir yerde bekliyordur.
Ben şurada bekliyor abi aynen.
Ya Sion senin ağzına sıçarım şimdi ha. Yok lan sana base.
<chuckles>
<laughs> Çıldır bakayım orada bir.
Hı hızlı geliyor abi, ulti basacak şimdi.
Çıldır bakayım. Evet evet. Hızlı geliyor. Tuti. Oğlum Sam Samira bu arada tek yedi lan Victor'dan.
Efendim?
Kastım aslı dedik de oyun çok zor da, farkında mısın?
Evet abi, o Viktor'un kafasındaki şeyi almadan çok sıkıntı olacak bize.
Kafasındaki şey mi? Ha.
Var ya parçalanmış kraliçe.
Ha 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 tamam, kafasındaki şey deyince ben.
Kafasında abi. <chuckles>
Bir dakika ben şunu şuraya bir açayım. Gel bakayım Sion'cum, şurada kule altında bir oynaşalım seninle. Arkadaşlar hiç kule alma şeyim yok bu arada. Yeteneğim mi diyeyim artık. Oğlum ben yakıyorum ya. Bak çocuk hiçbir şey yapamıyor biliyor musun? <laughs> Bir dakika. Ben çok vuruyorum lan. Bir dakika. Ya kardeşim bak. <laughs> Şuradan yeter artık. Lulu gibi başlayacağım şimdi ağzını.
Abi sana biraz kalabalık geldiler.
Kardeşim ne oluyor ya?
Abi koşuyorum.
Ya sal ya. Sal beni ya. Salın beni be kardeşim ya. Tuti. Tuti ne yaptın? Çık. Allah aşkına çık. Gir Tuti. Tuti gir. Tuti gir. Tuti gir. Tuti gir. Tuti gir. Tuti gir. Şöyle bir ignite artı. Tamam. Güzel. Oğlum orayı çok iyi oynadım da. Arkadaşlar limitlerinizi bileceksiniz abi. Limitlerini bileceksin. Ee, Victor bana şu anda bir koyar. Bak bir koyar açılırım arkadaşlar. Böyle ikiye böler beni. O yüzden ne yapıyorum? Gir çık gir çık gir çık. Koydum flash, kaçtım gittim. Hemen burada bunu alsın çocuklar. Samira bu arada yanlışlıkla bir pozisyon yakalarsa acımaz affetmez, onu söyleyeyim. Rabadon'a bir gidelim arkadaşlar. Sonrasında Ryley çık. Full A P bu arada. Full A P, öyle tank çıkayım. Ölmeden aralarında gezip kötü. Hayır abi. One shot. Tek hakkımız var. Gireceğiz, yaparsak yapacağız, yapamazsak öleceğiz arkadaşlar. Bu. Bu, bu, bu sefer bu oyunda, bu videoda bunu yapıyoruz. Yerine ne yapmıştım hatırlamıyorum gerçi. Çok o kadar uzun zaman oldu ki. İsteyen kardeşlerim vardı bu arada. Lilia buff aldı. Hemen dedim çekelim. Bu e, yamada mı almıştı? Geçen yamada mı almıştı Tutekin?
Tamam.
on iki nokta yedide mi almıştı?
Bu yama olması lazım abi aynen.
Evet, bu yamada aldı herhalde. Bir de Olaf'ı bekliyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Diğer tarafta çekmeyeceğim. Zaten herkes çekti. Ee, ben top lane'de düzgün bir şekilde geldiğinde böyle gameplay ile oynayışıyla nasıl oluyormuş, güçlü müymüş değil miymiş ona bakacağım sizle. P B A'de artık birazcık yoruluyorum arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz benim internet son zamanlarda çok böyle şey yapmaya başladı. Sıkıntı çıkartmaya. Tutekin bu hala burada olabilir bu arada. Bir şöyle bir geçelim.
Gelecek abi buraya. Aa,
Kim o?
Vayne.
Bir dakika. Tuti. Tuti gir. Tuti gir. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Bir dakika kardeşim.
<laughs>
Ya ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi?
Abi keser beni bu. <laughs>
Kaç kaç kaç. Oğlum neden adama vurdun o zaman?
Abi seni keser.
Tuti Tuti Tuti. <laughs> Bir anda Victor çıktı görüyorum. Sen niye girdin lan sen? Ya ben hayır Tuti derken bana yardım et anlamında değil.
Ne bileyim abi ben seni tutarım diye girdim.
Tuti Tuti ölüyorum. Tutekin Allah kahretmesin ölüyorum kaç anlamında demiştim de. O kadar kelimeyi bir anda kullanamadım tabii kardeşim.
He.
Arkadaşlar kesinlikle kuleleri oynamayacaksınız. Ben top lane'den çıkacağım artık. Çünkü şunu fark ettim az önce. Ben yaklaşık on dakikadır bir tane kule alamadım burada. Sion tek başına tutuyor. O yüzden gideceğim abi, dövüşeceğim bizimkilerle. Tekin bu ne yapıyor? Giriyorum abi arkasından. Ya yatıyorsun orada. Hop. Boho. Ne?
<chuckles>
Ne? Nasıl ya? Gold vermiyorum.
Gold vermiyorum.
Gromp'la V S'ye devam. Şimdi bak Samira arkamdayken bu arada sıkıntı çıkartırım gibi hissediyorum Tuti'cim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen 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 bir delisin. Sen bir delisin. Sen bir delisin. Ben bak burada tek hedefimiz Victor. Victor'u kork bir dakika. Neden base attı oğlum bu çocuk? Hadi buradan kuşatamadın.
Gitsek mi?
Nereden kuşatacaksın abi? Allah Allah. Senin ben bak seni yakalarsam.
Of.
Bir dakika kardeşim. Aa bir de ulti bastı. Lan bir de ulti bastı ya. Bir de kalkan bastı.
Tamam bence öldü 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 öldü.
Nerede? Yok yok ölmez. Onu ölmez de. Bu ne oğlum? Bu ne, daha ne basacaksın ya? Tutekin. Tutekin oyunu kaybedeceğiz. Arkadaşlar şunu fark ettim. Bizim Samira satmaya o kadar meyilli ki. O kadar meyilli ki satmaya. Biz yürü gidelim. Tuticim yürü gidelim biz. Normalde Flash Q R Zhonya kombosunu yapabilirim ama ben arkadaşlar kendimi feda etmeyeceğim. Fight'ı ben başlatmayacağım. E'yi tutturacağız. Gireceğiz. Döveceğiz. E, öldüreceğiz ultiyle birlikte benim. Tuticim. Tuti ne yapıyor bu? Çaça çaça yapıyor sana.
Terbiyesizlik yapıyor abi.
Gel kule vur. Kule vur. Adama vurma. Oğlum sen sen deli misin? Sen, sen deli misin acaba? Tutekin yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar orada. Ne yapıyorsun sen? Nereye giriyorsun? Anlamadım ki ben.
Çaça çaça yapınca abi biraz şey oldum.
Allah kahretmesin. Arkadaşlar arkadaşlar. Oğlum bizim niye peeler'ımız yok hiç? Bir dakika, bizde peeler yok. Bizde trash var. Oğlum çocuklar bizi hiç sallamıyorlar. Tutekin bunlar çıkıp çıkıp gidiyorlar yanımızdan. Arkadaşlar adamlar bizde oynamıyor. Biz bu oyunu kaybederiz. Vallahi biz bu oyunu kaybederiz bu çocuklarla. Ben size söyleyeyim. Karşı takım hata yapmadan oynamaya çalışıyor bir de. Çok zor. Şu ikisi aşırı zor. Bırakıp bırakıp gidiyorlar bak. Bırak, bu kendi kafasına göre kill kovalıyor. Bırakıp bırakıp gidiyorlar. Nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Tuti kaybetmeye çok müsait. Tutekin zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Satmak konusunda üstüne tanımıyorum abi. Bak kaybediyorsunuz değil mi? Evet. Tam olarak dediğim gibi. Tam olarak dediğim gibi biz bu oyunu kaybederiz arkadaşlar. Bu çocuklar satmaya çok müsait.
Ben şöyle bir ready alayım, bir cezalandıralım abi.
Sam Samira dümdüz gidip ölüyor abi ya. Hiçbir şey yapmıyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Tuticim bekle.
Abi şu.
Bekle. Hayır oğlum lan. Çık oradan Tutekin, çık. Çık. Benim, benim komutlarım dışında hiçbir şekilde mouse'unu klik yapma, tamam mı? Gözünü seveyim. Şu oyunda kaybetmek istemiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tut. Tut tut.
Abi.
Tekin. Ne diyeyim ki kardeşim, ne diyeyim ki yani. Giremem ki ona.
Akali geldi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim bizim çocuklar bizim çocuklar satmaya çok meyilli. Hadi lan Samira. Aa, Samira basamadı. Samira Fener'e basamadı. Evet. Samira Fener'e bas bassaydı almıştı orayı. Arkadaşlar yazdım. Bir kere daha satarsanız oyunu yüzde yüz kaybedeceğiz dedim. Haberiniz olsun dedim. Samira'nın beklemesi lazım. Biz de oynaması lazım. Tamam Tuticim. Bak birisi gelecek kadime kardeşim. Birisi gelecek kadime. Şöyle bir devam. Şöyle bir devam. Redleri duruyor mu? Tamam almışlar. Tarar mısın şurayı? Tarar mısın şurayı?
Abi E'si yok. Flash yok abi onun.
Tamam şu bir. Let's go. Baron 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 gel şimdi. Baron gel şimdi. Baron gel şimdi. Gel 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 gel. Baron gel şimdi.
Aa.
Çocuklar da barona mı pusmuş?
Vayne kayıtlıyor abi.
Farkındayım. Farkındayım.
Aa, aldı onu.
Bana gelmek isteyecek. Tamam. Gayet güzel. Şurada base koydum hemen. Böyle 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 arkadaşlar. Böyle böyle pusmuşlar ama toplu duramazlar. Toplu dururlarsa yırtarım orayı. Benim damage'i gördünüz mü? Şu anda top damage'i olduysam bu fight'ta oldum arkadaşlar. Dogar dogmaz ejdere kadim alalım G G zaten worthly yazdı kardeşim.
<laughs> Öyle mi okunuyor abi?
Dogar dogmaz yazmış, ne bileyim ben öyle okudum.
<laughs> Şive kaymış abi.
Dogar dogmaz. Tutişim giriyorum. Koşuyorsun değil mi?
Abi koşuyorum da yetişirim inşallah.
Tuti koş. Tuti bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk bunu.
Abi koştum. Teleport.
Kaptırırsan bir oyun biter. Kaptırma. Ha- hayatım buna bağlıymış gibi. Tuti hayatım buna bağlıymış gibi. Tuti Tuti Tuti.
Aldım.
Ben base attım abi. Burada ölürüz. Burada ölürüz. Şurayı da tutmam lazım. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Jungle'ınıza asla baskı yapmayın arkadaşlar.
Kaptırırsan bir oyun biter. Kaptırma. Ha- hayatım buna bağlıymış gibi.
Rahat, onu rahat ettirin.
Tütü hayatım buna bağlıymış gibi. Tütü tütü tütü.
Onu rahat ettirin. Neden baskı yapasınız ki? Kadim üzerimizdeyken dövüşmemiz lazım. Tamam Zhonya geldi. Bu saatten sonra agresif bir şeyler yaparım arkadaşlar. Zhonya'sız oynam oynayamayacağımı fark ettim bu oyun. Normalde Zhonya istemiyordum da. Çok oynaklar. Şu pi, e, Pixie Mix yapıyor ya. Birazcık sıkıntı. Güzel. Güzel güzel. Tamam Akali vur lan. Ha helal olsun sana. Gel biz de baron alalım. Koş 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 koş. Gel kardeşim bak ben öyle bir vuruyorum ki bak. Bak ben bir koyuyorum yamuluyor baron. Baron ne olduğunu şaşırdı bak. Vur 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 vur. Tamam gayet gayet güzel. Let's go. Şu Blue'ya bir gideceğim varsa.
Aha. Kardeşim sana herhangi bir, bir şey atacağımı mı zannediyorsun? Oğlum şu çocuk sürekli kilimi çalıyor ya. Tuti bunlar ne yapıyor burada? Çocuklar nerede bu arada? Ha tamam baronladım. Let's go. Buradan yarıyoruz abi. Şöyle bir, iki tamam mis gibi mis gibi mis gibi. Kanka sen şunu şöyle bir alıyorsun. Ha kafana bir değsin. Ben ama işte kuleye vuramam böyle. Sen de vuracaksın kuleye. Sakın agresif bir şey yapmıyorsun.
Ben de varım abi yok.
Agresif bir şey yapmıyorsun. Buraya, buraya devam abi. Buraya devam. Öldü. Öldü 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 öldü. Yat bakayım orada. Yat bakayım orada. Enayi Ezreal. Enayi Ezreal. Bunlar geliyor, bunlar geliyor, bunlar geliyor. Şu tarafa doğru şöyle bir tane salladım. Ah be değseydi. Değseydi.
Abi bunu.
Vuruyoruz. Vur. Toticiğim ne yaptın be oğlum? Let's go. Let's go be. Arkadaşlar ekmeğimizi taştan çıkarta çıkarta bak. Of. Ulan çok keyifli oyundu be. Hakikaten çok keyifli oyundu. Hasar tablosuna bakalım. Gayet keyifliydi. Gayet güzeldi. Arkadaşlar kırk üç K vurmuşum. Verilen toplam gerçek hasar altmış iki K. Ben ne vuruyorum gerçek hasar neremden çıkıyor anlamadım ki. Yani küçük çocuk değil mi bu? bir iki yaşındaki küçük bir ceylan ya bu benim bildiğim. Gerçekten gerçek hasarı gerçek gerçek vurmuş arkadaşlar diyebilirim. Yine aynı şekilde kanser ezer geçer çıktığı zaman böyle bak döndürüyorsunuz. Böyle. Top gibi döndürüyorsunuz adamı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben keyif aldım. Sonradan tryhard'a bağladı. Gayet güzeldi. Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.